Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün arkadaşlar size YouTube'da reklam nasıl engellenir onu göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar Microsoft Edge kullanıyorsanız oluyor. Google'da kullanıyorsanız oluyor. Şimdi ilk baş Google'a giriyorsunuz. Buradan aşağı inip buradan şeyi bulacaksınız. Google Chrome Web Store. Buraya giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi Chrome'daki uzantılar Microsoft'ta da çalışır diyor. Buraya uBlock Origins yazıyorsunuz. Hemen yazalım arkadaşlar. uBlock Origin. Gördüğünüz gibi çıktı arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Burada şu an bende ekli için kaldır yazıyor gördüğünüz gibi. Burada size ekli olacak. Ekle diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi böyle. Bunu ekle diyeceksiniz arkadaşlar. Ekledikten sonra şurada sağ tarafa geliyor zaten gördüğünüz gibi. Burada gösteriyor uBlock Origins diye. Bu sayfada engellenen dört tane engellenmiş. yüzde ellisi. Bağlanan alan adları iki taneden iki diyor. Şimdi Edge'ye gireyim. Gördüğünüz gibi Edge'de burada da gösteriyor sağ tarafta uzantılarda. Şu an engellenmemiş çünkü burada reklam olmadığı için göstermiyor. Kurulduğundan beri de yüzde on üçü engellenmiş diyor. Hemen YouTube'a girip göstereyim arkadaşlar. Benim kendi YouTube videomlarda bile reklam çıkıyor. Bir dakika, nereye girdik ya? Normal ben e, YouTube'dan para kazanmıyorum reklamlardan falan da. Ama reklam çıkıyordu. O yüzden direkt şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Serisi var. Ben bir tanesini oynadım.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Onu da oynayacağım yakın zamanda.
İnanmıyorsanız başka bir video açayım ünlü birisinin.
Control Epic'te var. Bence Control elli liraya alınır.
Neyse açalım şöyle rastgele. Gördüğünüz gibi normalde reklam çıkar. Hiçbir yerde reklam çıkmıyor.
Galiba.
Bu kadar basit. Normalde YouTube Herkese artık uzantı kullandığınız zaman e, YouTube'da video izleyemezsin falan diye karşınıza uyarı çıkıyor. Ama gördüğünüz gibi bunu algılayamıyor. Bunun sayesinde YouTube'da videoları reklamsız bir şekilde izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.